Hem yerel yönetimler, yani bu arada tabii işte daha önce Battalgazi Belediye Başkanlığı'nı yapan ve şu anda Malatya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı sürdüren Selahattin Gürkan Bey'i bu anlamda kutlamak gerekiyor. Onlar gerçekten bu konuda Arslantepe'ye çok önemli destek veriyor.
Müthiş destek veriyor, evet, farkındayım.
Çünkü yerel yönetimle kazıların birlikte yürümesi çok önemli. Tabii o yerel yönetimin verdiği destek hem psikolojik destek, hem bizim yanımızda olması, hem ihtiyaçlarımızın, bazı ihtiyaçlarımızın karşılanması çok önemli bir süreci temsil ediyor.
Yerelsiz öyle bir iş yapmayabilirdik. Selahattin Gürkan Belediye Başkanı bize 2007'de Fahri Hemşerilik verdi.
Siz artık Malatyalısınız yani.
Evet, Malatya'yız. Ve toplum için onun önemi anladı. Orduzu insanları, onlar
Üç kuşaktır çalışıyorlar. Yani dede, oğul, torun.
Torun.
Evet, evet. Onlar tepe bakıyorlar.
Hem üniversitenize hem size hem Marcella'ya hem başlatan arkeologlara, Kültür Bakanlığı'na, özellikle Malatya belediyelerine peş peşe böyle bir şeye sahip çıktıkları için sağ olun. Kolay gelsin size.
Biz de davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah Siz de beni davet ederseniz ben de oraya gelmek isterim.
Bekleriz.
Evet, bekliyoruz size orada.
her zaman Yani gerçekten.
Sevdiğim bir şehirdir.
Biz sizi ağırlamaktan memnun oluruz.
Estağfurullah, ben kendi imkanımla gelirim.
Yok yok, estağfurullah. Yani bu anlamda
Ve gezmekten çok mutlu olurum.
Yani keyif alacağınız ve gerçekten etkileneceğiniz bir yerleşme olduğunu söyleyebilirim.
Böyle yerlerden hepsinden keyif aldığımı söyleyeyim, muhakkak geleceğim.